Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 8. sınıf matematik kitabımızın 45. sayfasındaki soruları çözümleyeceğiz. 12. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda uzunluğu 320-350 arasında olan bir AB sayısı verilmiştir. AB doğru parçası verilmiştir. Yarıçap uzunlukları 2 ve 3 cm olan tekerlekler tam tur atarak A noktasından B noktasına yuvarlanıyor. Sonra diyor ki bize her iki tekerlek de tam tur atarak mesafeyi tamamladığına göre aşağıdaki yarıçaplarının uzunlukları verilen tekerleklerden hangisi tam tur atarak A noktasından B noktasına kadar yuvarlanabilir? Yani arkadaşlar şunu demek istiyor bize. 2 santimetre olan çevrenin formülü 2 pi r olduğundan pi yerine 3, şurada yazıyor arkadaşlar pi yerine 3 alınız diye. R yerine de yarıçapımız 2'ymiş. Bunu çarptığımda çevrem arkadaşlar 12 çıkıyor. Şunun çevresi ise 2 pi r'den 3 ve 3 alırsam 18 çıktığını görebilirim. 12 ve 18'in ortak katını buluyorum öncelikle. 6'ya böldüğümde 2'ye 3, 2'ye 3'e böldüğümde 1, 1. Çarpma işlemini gerçekleştirdiğimde arkadaşlar çıkan sonucum 6 kere 6'dan 36 sonucuna ulaşıyorum. Ancak bizim şu aralığa sığması lazım. Şimdi 10 katını aldığımda 360 yapıyor. Olmuyor. Bir 36 çıkarmalıyım arkadaşlar. 324 sonucuna ulaşırız. Demek ki bizim kenarımız yani AB doğru parçamız 324 santimetreymiş arkadaşlar. Peki şıklardan hangisi 324'ü tam böler? Çevresi tabii ki. Şimdi 2 pi r'de arkadaşlar 2 ile pi'nin çarpımı 6 yapacağı için hep yarı çapları 6 ile çarpıyorum. R'yi 6 ile çarp 48. 6 ile çarparsam 54. 6 ile çarptığım zaman 60 ve 72 sonucuna ulaşıyorum. Bizim çevremiz 324'tü. Yani 324 sayısı arkadaşlar 9 kere 36'dır. 36 da bizim için 12 kere 3 dersek bunu da paylaştırdığımda arkadaşlar 3 çarpan ağacı şeklinde 3 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 4 ve 3. Yani şunlardan pardon şurası da 3 olacak. Yani 4 tane 3'ümüz var elimizde. 2 tane 2'miz. Yani yaptığım işlem aslında algoritma şeklinde de yapabilirdim. Hızlı olmak adına çarpan ağacını kullandım. Şuradaki sayılarla hangisini oluşturabiliriz arkadaşlar? Baktığım zaman 72 olmaz. İçinde 8 var. Bir tane daha 2'ye ihtiyacımız var. Burası 27 kere 2. Evet arkadaşlar. Burayı oluşturabiliyoruz. Cevabımız B. 16 kere 3'tür. 3 var ancak 16'yı oluşturamayız yan tarafta. Arkadaşlar 4 kere 15, 3 kere 5, 5 sayımız bulunmadığından dolayı B şıkkımız da elenecektir diyoruz ve 13. soruma bakıyorum. 3, 6, 8, 12, 18, 60 sayılarının tamamı yandaki tabloda mavi boyalı her bir hücreye bir doğal sayı gelecek şekilde yazılacaktır. Sarı boyalı hücrelerdeki sayıların her biri bulunduğu hücrenin aynı satır ve sütununda bulunan mavi boyalı hücredeki doğal sayının ekokuna eşittir. K hücresine yazılacak olan sayının L hücresine yazılacak olan sayıya oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ekok hesabında katlanınca 6'yı verecek sayı 6 veya 6'dan küçük olacak. Yani birine 3, birine 6 koymak durumundayım. Diğerleri gördüğünüz üzere büyük. Şimdi arkadaşlar diğer kalan sayılarıma baktığım zaman 36 sayısı bölenlerine baktığımda 12 ve 8 var. O zaman bir taraf 12, bir taraf 18 olacak. Daha sonra arkadaşlar 12 ile 18'in ortak katı 36 olduğunu söyleyebiliriz. 180 ise 60 ile arkadaşlar 12'nin ortak katı mı acaba yoksa 18'in mi? Bunu test etmeliyiz. 12 ile 60'ı arkadaşlar birbirine ebob ekok yaptığımda sayılar birbirinin katı olduğu için 60 çıkar ekokumuz. Yani buraya 12 değil de 18'i yazmalıyım arkadaşlar. Şimdi 18'i yazdığımda ekokuna baktığımda arkadaşlar 6'ya bölersem 10'a 3, 3 ve 10 aralarında asal olduğundan direkt bölüyorum. 1, 1 çıkıyor. Hepsini çarptığımda görüyorsunuz 180 çıkıyor. O zaman burası arkadaşlar 60 ve karşısı 18. Demek ki burası da arkadaşlar 12'ymiş. Şuraya da 8 sonucum kalıyor. K sayısına yazılacak 8 ile 12'nin ortak katı arkadaşlar 24. 60 ile 8'in ortak katı ise arkadaşlar 120 olduğunu söyleyebiliriz. K sayısının 24'ün L sayısına oranı 120'ye oranı 1 bölü 5 yapıyor arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa oluyor. Ve böylece 45. sayfamızın da sonuna geldik. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.